Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de nasıl FPS'inizi arttırırsınız onlara bakacağız. Ve bugün bu videoya unuttuğum için artık dördüncü kez giriyorum. Dörttür sesi açmayı unutuyorum arkadaşlar. Çıldıracağım yani artık. Sonunda sıkıldım. Artık sesi açtım. Umarım açmışımdır. Aynen açtım. Açmışım. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi ilk olarak ESC'ye basıp Settings'e giriyoruz, ayarlar kısmına. Buradan da Graphics'i bulup ilk baştaki Ingress Address Limit'i kesinlikle off değil on yapmanızı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar bu bizim en çok FPS arttıran ayarlarımızdan biri. Bunu da kesinlikle yükseltebileceğiniz kadar yükseltin. 10 ise 10, 10.1 ise 10.1, 11 ise 11. Bunun hiçbir FPS'e katkısı yok. Çözünürlüğün kendi laptopunuza bağlı zaten. Bunu kendisine bırakın arkadaşlar. Kendisi kendi kendine ayarlasın. Bu hocam, hocam demişim arkadaşlar. Hertz'i de ekran yenilmezinde yapabileceğiniz en yükseğini yapın. Çünkü hem oyun kalitenizi hem oyundaki performansınızı en çok arttıran ve oyun keyfinizi en çok arttıran özelliklerden biri. Bu ise eğer hangi monitörde oynamak istiyorsanız ondan yani oynuyorsunuz. Mesela diye monitör 1, monitör 1'e basıyorsunuz. Monitör 2, monitör 2'ye alıyorsunuz. Monitör 3, monitör 3'e alıyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki FXAA, MSAA, Nvidia, TXAA ve VSYNC ayarları ise dördü de FPS'inizin içinden geçen ayarlar arkadaşlar. O yüzden bunları eğer giriş seviyesi bilgisayarınız varsa kesinlikle kapatmanızı tercih ediyorum. Hatta orta segment bir bilgisayarınız varsa benim gibi yine kapatmanızı tercih ediyorum. Çünkü FPS'te fena oynayan bir ayar. Fena hem de böyle yani. Eğer yüksek seviye bir bilgisayarınız varsa kesinlikle de açmanızı tercih ediyorum. Tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar oyuna giriş çıkış yaptığınızda oyunu durduran özellik. Ben açıyorum video çektiğim için. Arkadaşlar bu ise bu üç ayar arkadaşlar oyunda asıl genel baktığınızda FPS en çok etkileyenlerden biri. O yüzden kendi bilgisayarınıza en normal, en uygun olanı tavsiye etmenizi, yani pardon, tercih etmenizi tercih ediyorum. Garip bir şey oldu. Bu ise ekranı döndürdüğünüzdeki cisimlerin netliğini şey yapıyor arkadaşlar. Mesela hani ben böyle döndürüyorum arkadaşlar. Şu gemiye bakın kafamın üstündeki. Onun netliği arkadaşlar. Gördünüz mü? Kayboluyor arada sırada. Onun kaybolmamasını sağlıyor işte arkadaşlar. Eğer mesela PvP'deyseniz kesinlikle PvP yapıyorsanız açmanızı tercih ederim. Çünkü oradaki adamı görmenizi sağlar mesela yani.
Onun harici bu da oradaki görüntünün yumuşamasını falan sağlıyor arkadaşlar. Bunu ben 4x yaptım. En kafi olan o benim için. Orta segment bir laptopum var. Monster i5 işlemcili, Nvidia ekran kartı 3000 RTX 3050 var aynen. İşte öyle arkadaşlar. Bu water quality kesinlikle, water quality ve particles quality kesinlikle eğer giriş seviyesi bir bilgisayarınız varsa kapatmanızı tercih ediyorum. Ama eğer orta segment ve yüksek seviye bir bilgisayarınız varsa, yüksek segment bir bilgisayarınız varsa kesinlikle açmanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Oyun keyfinizi, oyun performansınızı arttıracak ve oyununuzun daha verimli geçmesini <laughs> sağlamayacak. Aslında yani eğer kaliteli oynamak istiyorsanız açın işte arkadaşlar. Grass Quality'de çok fena etkileyen bir ayar değil ama onu da yine bilgisayarınıza uygun olacak şekilde bunu softer yapın. Kesinlikle softer yapın. Zaten oradan anlayacaksınız. Görünür bir fark oluyor arkadaşlar bunda. Bunu da normal tutmanızı tercih ederim. Çok aman aman bir şey değil. O da yumuşatmayla alakalıydı galiba. Arkadaşlar bu ortadaki benim giremediğim ayarları ise hikaye modunda yapıyorsunuz ve bunları kendiniz oyun içinde zaten kendi bilgisayarınıza uygun olduğu şekilde ayarlayacaksınız. Ben kapalı kalmasını tercih ediyorum yine FPS'iniz artması için. Bu ayar da aynı öyle, bu ayar da öyle, bu ayar da öyle arkadaşlar. Bu üç ayarda bilgisayarınıza eğer FPS'inizi arttırmıyorsa ona göre açıp kapatmanızı tercih ediyorum. İşte öyle arkadaşlar. Onun harici Advanced Graphics'e geçiyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Eğer bu 3 ayara, hatta 3, 4, 5 ayar arkadaşlar şeyiniz yoksa 1, 2, 3, 4, 5 bu değil. Bunun hemen üstündeki benim gidemediğim 5 ayar arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız yüksek segment bir bilgisayarsa, yani eğer yüksek seviye bir bilgisayarsa açmanızı tercih ediyorum. Bayağı bir hatta. Oyun kalitenizi cidden çok güzel arttırır. Eğer geri seviye bilgisayarınız varsa oyundan atılır gibi dertleriniz olur. Yani düşme diyor arkadaşlar. Düşerkenki şey işte yani. Siz düşünün. Ondan sonra arkadaşlar bu ayarı kesinlikle eğer giriş bilgi seviyesi bilgisayarınız varsa birden küçük, eğer orta segment ve yukarısıysa birden yüksek 2-2.5'a getirmenizi tavsiye ederim. Kendi bilgisayarınıza uygun olan ayarı siz tercih edeceksiniz tabii ki arkadaşlar. Ben Grand RP'de daha fazla GTA 5'e göre daha fazla ayar olduğu için ve daha fazla özellik olduğu için birini altında tutuyorum. Eğer normal GTA 5'e geçersem ise birin fazla yukarısında tutuyorum, 1.5'ta. İşte öyle korktum. Çok korktum. <laughs> Evet. Böyle işte arkadaşlar. Bu da zaten en çok gözle görülen fark diyebilirim size. Öyle yani arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.